Türk Metal Sendikası'nın kıymetli yöneticileri, değerli emekçi hanım kardeşlerim, değerli misafirler, hanımefendiler ve ülkemizin çeşitli şehirlerinden ve yurt dışından kurultaya teşrif eden misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Türk Metal Sendikası'nı yirmi bir yıldır sürdürdüğü bu etkinlik için özellikle tebrik ediyorum. Bu vesileyle emekçi kadınlarımız, çalışan kadınlarımız başta olmak üzere tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en samimi duygularımla kutluyorum. Sizin bu coşkunuz, bu sevginiz, kadınlarımızla ilgili yaptığımız ve yapacağımız çalışmalarda bizim en büyük moral kaynağımızdır. Tasnif etmedik. Bizim için insan kadınıyla, erkeğiyle yaratılmışların en şereflisidir. Meseleye bu şekilde baktığımızda nisa yani insan olan kadınlarımıza yönelik her türlü ayrımcı, haksız, adaletsiz tutuma karşı hep birlikte mücadele etme mecburiyetiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bir Müslüman olarak Mukaddes Kitab-ı Kerim'de bir sure kadına ayrılmıştır. Nisa suresi. En-Nisa. Bu kadına verilen önemin en açık ifadesidir. Kadın ve erkeğin her biri insanın yarısıdır. Hiç yarım insan olur mu? Kadını yok sayan erkek Türkiye'ye hem dünyaya sesleniyor ve diyorum ki kadınlar inayet değil, adalet bekliyor. Kadınlar kota değil, adil bir yarış talep ediyor. Kadınlar istismar edilmek değil, saygı görmek istiyor. Kimse kadınların bu isteklerine kulak tıkayamaz, sırtını dönemez. Biz bugüne kadar kadınlarımızın hak arayışlarında hep yanlarında olduk. Cinsiyetleri sebebiyle istismar ve istiskal edilmelerine de daima karşı çıktık. Daha da önemlisi, hayatımın her anı ailemin kadınlarıyla anlam kazanır. Evet değerli kardeşlerim, benim için kadın öncelikle annedir. Birileri rahatsız olabilir. Ama ben az önce dinlediğim hanım kardeşimin de tescil ve tespit ettiği gibi kalbimde cennetin müjdecisi olduğuna inandığım, ayaklarının altını öpmekten şeref duyduğum kendi annemle birlikte tüm annelerin özel bir yeri vardır.
Anacığım ayağının altını öperken anne bu kadar önemli. Ve siz işte o şerefli makamdasınız. Siz olmasaydınız az önce de ifade edildiği gibi erkekler olmazdı. Ve siz onların banisisiniz. Benim için kadın eşimdir. Hayatımı paylaştığım iyi ve kötü tüm günlerimde dimdik yanımda olan eşimle birlikte ailelerinin direği olan tüm kadınlarımıza saygılarımı sunuyorum. Benim için kadın kızlarımdır. Gözlerimin nuru olan kızlarımla birlikte tüm genç kızlarımıza sevgilerimi iletiyorum. Elbette en büyük saygıyı, en büyük selamı, en samimi anmayı hak edenler şehitlerimizin anneleridir, eşleridir, çocuklarıdır. Onların evlatları, eşleri, babaları birer birer kahramandır. Bu ülkenin, bu milletin bekası için geride sevdiklerini bırakarak, gözlerini kırpmadan büyük bir mücadeleye giren, sonuçta da hayatlarını feda eden bu kahramanların hepsini de rahmetle, minnetle, hürmetle yad ediyorum. Onlar peygamberlikten sonra en yüce şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Evet, onlara selam olsun. Şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmak hepimizin namus borcudur. Gazilerimize ve onların ailelerine de selamlarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Gazilerimizin ailelerinin hayatlarının nasıl değiştiğini gayet iyi biliyoruz. Rabbim hepsinden razı olsun. Gözü yaşlı annelerin, yüreği yaşlı eşlerin, dünyası sarsılmış çocukların ahlarını alanların bedbaht olması kaçınılmazdır. Bu ülkenin kadınlarını yanına alanın sırtı yere gelmez. Karşısına alan da iflah olmaz. Verirken cephede sadece erkekler yoktu. Onlarla birlikte cephane taşırken çocuğuyla birlikte donarak ölen şerife bacılar vardı. Kadınlardan oluşan birliğiyle Erzurum'da ve İzmir'de düşmana karşı savaşan Kara Fatmalar vardı. Manisa'da efeleriyle birlikte girdiği çatışmada şehit düşen Gördesli Makbule hanımlar, Adana'da Fransızlara karşı savaşarak şehit düşen Rahmiye hanımlar vardı. Biz ülkelerin ve milletlerin geleceklerinde kadınların nasıl hayati bir rol oynadıklarını bildiğimiz için yurt dışına yönelik kalkınma yardımlarımızda da onlara öncelik verdik, onlara öncelik veriyoruz. TİKA'nın Afganistan'da gördük. Bu geniş coğrafyada eğitimden sağlığa, meslek edindirmeden korunmaya kadar her alanda kadınlara yönelik yüzlerce proje hayata geçirildi ve geçirilmeye de devam ediyor. Aynı şekilde geçtiğimiz on dört yılda kadınların ekonomideki, siyasetteki, iş hayatındaki, sosyal faaliyetlerdeki etkinliğinin giderek arttığı bir gerçektir. Kadın elinin değmediği, Kadın desteğinin olmadığı hiçbir işin başarıya ulaşma şansı yoktur. Evet, soruyorum sizlere. Yeni Türkiye'yi birlikte inşa ediyor muyuz? Yeni anayasayı birlikte hayata geçiriyor muyuz? Sendikaları terör örgütlerinin değil, gerçek emekçilerin yuvası haline getiriyor muyuz? Sendikaları silah deposu haline getirenlerin karşısında dimdik duruyor muyuz? Bölücü terör örgütünden paralel devlet yapılanması örgütüne kadar tüm şer çetelerine karşı milletimizin yanında yer alıyor muyuz? Maşallah. Kadınlarımız tamam diyorsa bu iş tamamdır. İşte irade bu. Sevgili kardeşlerim, hep ne dedik? Tek millet dedik. Ne dedik? Tek bayrak dedik. Ne dedik? Tek vatan dedik. Ne dedik? Tek devlet dedik. Biz bu dört şey için varız. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bu milleti parçalamaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Bayrağımıza eş bayrak dikmeye çalışanlar bu ülkede yer bulamayacaktır. Bu vatan topraklarını bölmek isteyenler bu ülkede yer bulamayacak, çukurlara gömülecektir. Değerli kardeşlerim, burada sanayi bölgelerimizde metal iş kollarında görev yapanlarımız var. Sadece Türk Metal Sendikamızın bünyesinde on beş bin kadın işçimiz bulunuyor.
Türkiye'nin her köşesinde kadınlarımız giderek daha etkin, daha görünür şekilde çalışma hayatındaki yerlerini alıyorlar. Esasen kadınlar iş hayatında her zaman olmuştur. Göçebe toplumlarda hayvanlarla ilgilenen kadınlar vardı. Tarım toplumlarında tarlanın ekiminden biçimine kadar her aşamada çalışan yine kadınlar. Sanayi toplumuna geçildikten sonra da üretimin her safhasında kadınların emeği eksik olmamıştır. Dışarıda, fabrikada, ofiste çalış örneğidir. Açık söylüyorum. Bana göre kadına en büyük zararı hayatı ekonomik özgürlük parantezine mahkum eden anlayış vermiştir. Halbuki hangi annenin yaptığı iş paraya tahvil edilebilir? Öyle mi? Onun bedeli olabilir mi? Olamaz. O başka bir şey. Ailesinin tüm hayatını çekip çeviren kadının bu gayretini, bu fedakarlığını hangi maddi ölçüyle değerlendirebiliriz? Aile kurumunu yıkarak, değerleri yok ederek kadını özgürleştiremezsiniz. Tam tersine bu kadının her alanda istismarının önünü açan bir yaklaşımdır. Kadın emeğinin ve bedeninin sömürülmesine yönelik her girişim aslında toplumların geleceğini hedef alıyor. Sanıyor. Ve biz yanlış yaptık demeye başladılar. Bunu bize söylüyorlar. Bunun için biz diyoruz ki kadınlar evet iş hayatının her alanında hak ettikleri konumlara gelecekler. Bununla birlikte değerlerin taşıyıcısı, ailenin temel direği olarak anne babalarıyla, Eşleriyle, çocuklarıyla, yakınlarıyla, dostlarıyla olan ilişkilerini de güçlü bir şekilde sürdürecekler. Elbette aynı sorumluluk aynı derecede erkeklerin omuzlarındadır. Ama daha önce de ifade ettiğim gibi erkeğin olmadığı yerde kadın, kadının olmadığı yerde erkek yarımdır. Tek başına bir işe yaramaz. Bize düşen Rabbimizin takdirine ram olmaktır. Bizim inancımız Kur'an'da, mukaddes kitabımızda iyi ve temiz erkekler ile iyi ve temiz kadınlar. Bunun yanında kötü erkekler ve kötü kadınlardan söz edilir. Bakın birisi bir tarafa, birisi bir tarafa yok. Hepsi de ortaya açık konuyor. Mükafat için ölçü ise cinsiyet değil, salih amel olarak belirlenmiştir. Peygamberimiz kadınların erkekler üzerinde, erkeklerin de kadınlar üzerinde hakları olduğunu belirtiyor. Kadınlarla ilgili bir takım yanlış anlayışların, yanlış uygulamaların faturasını kimse dine çıkartmasın. Bu art niyetli olmaktan başka bir şey değildir. Sorun zaman içinde ortaya çıkan uygulamaların mutlak kabul olarak vehmedilmesi. Uygulamaların aynı kalmasını beklemek adaletsizliği savunmaktır. Kadınların ölçülerimizi, mihenk noktalarımızı sağlam tutmak şartıyla günümüzün ekonomik, sosyal, siyasi şartları doğrultusunda daha adil bir konuma ulaşma taleplerini sonuna kadar destekliyorum ve bunun arkasındayım. Geçtiğimiz on dört yılda bu konuda gerçekten tarihi önemde reformlara imza attık. Önümüzdeki dönemde de aynı kararlı tavrımızı devam ettireceğimizden emin olmanızı istiyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye geçmişte kadınları sadece cinsiyetlerine değil, kılık kıyafetlerine göre de tasnif eden bir çarpık zihniyetin, bir çarpık kafasının içindeki fikirlerle, üzerindeki elbiseyle değil, yüreğindeki inançla ve sevgiyle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bunun için başı açık, başı kapalı ayrımı yapmıyoruz. Yapamayız. Buna hakkımız yok. Bu insana değer vermemektir. Düşünün, aynı ailenin içinde başı örtülüsü de var, başı açık olanı da var. Anne başı örtülü, icabında kızı, kızı başı açık. Bunlar birbirine düşman mı olacak? Buna hakkımız var mı? Böyle bir ayrımcılığa hakkımız var mı? Olamaz. Geçmişte başı örtülü evlatlarımız, kadınlarımız mağdur edildiği için elbette onların yanında yer aldık, almaya devam edeceğiz. Buna karşılık asla başı açık kadınlara yönelik en küçük bir karşı duruşumuz, tacizimiz, saygısızlığımız söz konusu olmamıştır, olamaz. Bakınız, bu ülkede on iki yıla yakın süre başbakanlık yaptım. İşte iki yıla yakındır da Cumhurbaşkanıyım. Mesai arkadaşlarımın içinde başı örtülüsü de var, başı açık olanı da var. Hiç kimseye, kimse orada bir ayrımcılık yapamaz. Ama daha önce bu makamlara maalesef başı örtülü olan gelemiyordu. Ya o da bu ülkenin kızı, üniversiteyi bitirmiş, layık olmuş, o da oraya girmek ister. Niye almıyorsun? Başörtülü. E bu adaletsizlik değil mi? Bu ayrımcılık değil mi? Onlar bu ülkenin evlatları değil mi? Maalesef bunu yaptılar. Bizi bugüne kadar yaşam biçimi üzerinden eleştirenlerin hiçbiri bu konuda en küçük bir örnek, en küçük bir delil ortaya koyamaz. Buna karşılık ben kendi kızlarımı bu ülkede okutamadım ya. Ben dertliyim ya. Damdan düştüm. Kızlarımı bu ülkede başörtülü olduğu için okutamadım. Ama Amerika'ya gönderdim, orada okuttum. Düşünebiliyor musunuz? Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Amerika'da okutabiliyorsun, bu ülkede okutamıyorsun.
Ve birçok ülkenin devlet başkanı bana şaşırdı ya. Siz Müslüman değil misiniz dedi. E Müslümanız. E peki niye okutamıyorsun kendi ülkende? Dedim ki böyle böyle. Dertliydik, hamdolsun aştık. Aşıldı, daha iyi günler olacak. Türkiye'nin artık geride bırakmış olması gerektiğine inandığım bu tür sorunları, bu tür tahammülsüzlükleri ısıtarak yeniden gündeme getirmeye çalışanların olduğunu da biliyoruz. Aynı şeyi size de yapıyorlar. İşte Bursa'daki gelişmeler, oralardaki fabrikaları kaynatmak isteyenler, oralara aydın müsveddesi olarak gelip güya destek veriyoruz diyenler. Geçenlerde bir sendikanın genel kurulunda, evet, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız farklı dünya görüşünde oldukları halde nezaket gösterip oraya katılıyor ama orada her türlü edep dışı maalesef hakaretler, sloganlar atılıyor. Bir taraftan katil devlet diyorlar, bir taraftan da adeta orayı terk etmesi için hakaret ediyorlar. O zaman bu davet niye? Davet ettiyseniz bu hakaret niye? Hakaret ettiğiniz kim? Bu devletin, bu hükümetin, evet, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı. Yani bir sendika olarak devlette veya hükümette senin kapısını çalışan, çalacağın bir bakan. Bunu yapamazsın. Yaptığın anda yarın karşılığını da bulursun. Bulduğun anda da rahatsız olma. Ben tabii bu tür sendikacılara zaman zaman hep karşılık vermişimdir. Bunu sendikacı arkadaşlarım bilir. Niye? Nezaket nezaketi getirir. Nezaketsizlik, kusura bakmasınlar, karşılığını bulur, bulmalıdır. Çünkü nezaket gösterildiği zaman ben fazlasıyla o nezaketi gösteririm. Ama nezaketsizlik yaptığınız zaman da kusura bakma, karşılığını aynen bulursunuz. Çünkü bizler bu makamlarda şahsi olarak değil, sizin adınıza bulunuyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla bizlere yapılan saygısızlık, milletimize yapılan saygısızlıktır. Ve kadınlarımızın bu tür yollara tevessül edenlere hak ettiği cevapları her platformda verdiklerine ve vereceklerine inanıyorum. Türk Metal Sendikamızın tunç yürekli, altın kalpli, elleri hünerli, gözleri sevgi dolu, başları dik tüm kadınlarını bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sizin ve sizin nezdinizde tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tekrar kutluyorum. Tabii bu kutlamaları bir güne sığdırmak mümkün değil. Onun için üç yüz altmış beş güne yaymak lazım. Günüyle gecesiyle yaymak lazım. Türk Metal Sendikası yirmi birinci Kadın İşçiler Büyük Kurultayı'nın başarılı geçmesini, sizler için hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz.